Gene refugee arkadaşlarla ilgili ufak bir konuşma. Bakın ben ne ilticalardan anlıyorum ne bir şey doğru düzgün ama son dönemlerde konuşmalardan ve insanların ilgilerinden dolayı biraz okuyorum. Biraz insanlarla fazla konuşuyoruz bu konuda. Birçok kişiden daha az bilmeme rağmen tercüme olmaya çalışıyorum ya da dertlerine çare bulmaya çalışıyoruz. Onları dinliyoruz. Onları konuşmaya çalışıyoruz. İlticacılarla, mülteci arkadaşlarla, refugee arkadaşlarla bazı büyük sorunlar var. Bunları dile getirmemiz lazım. Bakın dün çok tatlı bir hanımefendi geldi konuşmaya. Dün gece bir canlı yayın yaptık. Ve bu canlı yayın içerisinde konuşmada şöyle bir şey geçti. Evet, o otelde kalıyorlarmış. Yeme içmeleri bedava. Hatta ilaçları da bedava. Buraya kadar güzel. Ama diyor ki ilacı alabilmemiz için en yakın eczaneye gitmemiz lazım. Otobüs yok bulunduğumuz yerden. Taksiyle de yirmi dakika kadar falan sürüyor diyor. Taksi parasını ödeyebilmemiz mümkün değil diyor. Yani haftada zaten sekiz pound ödüyoruz, alıyoruz diyor. sekiz poundla ne yapabilirsiniz diyor. Bakıyorsunuz haklılar. Ve bunu kimse konuşmuyor. Hiç kimse dert edinmiyor. Hiç kimse üzülmüyor. Hiç kimsenin kalbi acımıyor. Hiç kimse nasıl söylenir dert etmiyor bunu. Umursamıyor da. Bu olmaz esasında. Olmaması lazım. Yanlış mıyım? Yani evet, bizim derneklerimizin de yapabilecekleri sınırlı. Ama oradakilerden algıladığımız bir şey var. Oradaki insanlar da işlerini düzgün yapmıyorlar. Yapmadıkları için oradaki arkadaşlarımızın bir sıkıntısı olduğu zaman nereye gitmeleri gerektiğini, ne yapmaları gerektiğini bilmiyorlar, bilemiyorlar, bulamıyorlar. Bakın bir arkadaşımız varmış gene, bir Türk arkadaşımız. Ee, diyorlar ki diyabeti, diyabetik hastalığı var. İki hafta ulaşamadı ilaçlarına diyorlar. Bu derdimizi anlatıp o ilaçları alabilme hakkını elde edinceye kadar iki hafta geçti. Bu ölümcül bir şeydir diyor. Doğru mu? Doğru. Şimdi İngiliz hükümetinde de kimse suçlu duruma düşmek istemez. Ama bunları konuşabilmek, derdini anlatabilmek önemli. Oradaki arkadaşlarımızın İngilizceleri yeterli değil. Yani belki e, bazı konferanslar yapılmalı. Yani Türk konsolosluğunda da, yani Türk konsolosluğunda da e, parmak kaldırmak lazım. Onlar da bir şeyler yapabilmesi lazım, yardım edebilmesi lazım. Öbür taraftan belki de derneklerimiz belli bir web sayfası, belli bir sayfa oluşturarak İnsanlara bakın bu konularda şu yardımları alabilirsiniz ya da şunları bilmeniz gerekiyor, şuralara gidebilirsiniz, gitmeniz gerekiyor şu durumdaysanız diye bir web sayfası oluşturulması lazım. Bir çalışma yapılması lazım. Yani bunu düşünmek çok zor bir şey değil, yapabilmek de çok zor bir şey değil. Ama bunları bilerek yapabilmek var. Ben oturur web sayfasını yaparım bir şekilde. Ama bilgileri bilmiyorum. İşte birleştirebilmek lazım bir şeyleri, bir araya getirebilmek lazım. Ve ilan edebilmek lazım. Çünkü oradaki arkadaşlarımın en büyük eksikliği bilmiyor olmaları. Ve yani bizler de bilmiyoruz, İngilizler de bilmiyor. Vicdanımıza bakmamız lazım biraz. Eli taşın altına koymamız lazım. Evet, cebimize belki çok fazla para olmayabilir ya da çok para olabilir. Ama vicdanen de bizim kendi insanlarımıza belli ölçüde belli yardımlar yapabilmemiz lazım. Yanlış mıyım? Yani gerçekten bir yol bulmamız lazım. Ee, biz bu dereden geçtik. Onlardaki kendi çarelerini bize kimse yardım etmedi, biz onlara niye yardım edelim diye değil. Sonuçta yani eğer bir dereyi geçmekte zorlanıyorsa insanlar ve boğuluyorlarsa o nehirde, o nehre köprü yapılacaksa, köprü yapılmak için siz nehri geçtiniz diye yardım etmeyecek misiniz? Etmeniz lazım. Bizim de etmemiz lazım. Bunu görmemiz lazım ya. Bunu nasıl bir araya getireceğiz onu bilmiyorum. Yani derneklerle bir araya gelebilmek gerçekten çok önemli. Derneklerin bir araya gelebilmesi çok önemli. Yani Kürtmüş, Türkmüş, Aleviymiş, Sünniymiş, e, milliyetçiymiş, e, depliymiş, dep şeymiş. Yani umurumuzda değil. Önemli olan insanız ya da Allah'ın kuluyuz ya da Türkiye'den geldik ya da Türküz ya da Türkiye Cumhuriyeti'nden geldik. Ne derseniz deyin, hepimizin bir araya gelip o köprüyü yapabilmemiz. Ki yani gelen insanlar biraz daha rahat gelsinler. Yapmamız gereken tek şey bu. Yapabilir miyiz? Vallahi o gücümüz var, o yeteneğimiz var. Organize edebilecek bir dernek, kuruluş, organizasyon lazım. Kurmamız lazım. Gerçekten kurmamız lazım böyle bir şey. Nasıl? Orası ayrı bir konu. Ne dersiniz? Bir fikri olan var mı? Yani bunu derneklere sorun. Bunu gösterin ya da. Ya böyle bir şey var deyin. İnsanlarımız bakın şu anda otellerde, bu otellerde intihar eden insan sayıları bayağı fazlalaşmış durumda. Aralarında Türk var mı bilmiyoruz ama tehlikeli boyutta. Yıllar önce hapishanelerde Türkler intihar ediyorlardı.
Sadece Türkler değil ama bugün bu insanlar intihar ediyorlar ve kimse bunları düşünmüyor. Bir tek şey düşünün, oradaki insanlardan bir tanesi sizin sevdiğiniz birisi. O zaman tavrınız değişir. Siz sevdiğiniz birisi için bir şey yapıyorsunuz diye düşünün. O zaman belki yardım edersiniz. Yanlış mıyım? İyi bakın kendinize ama kalbinizi de biraz koyun. Görebiliyorsanız milletvekilini, dernek başkanlarına falan konuşun bunları. Bu sorunlara nasıl çözüm bulacaksınız deyin. Bulmanın yollarını bulalım. Bulalım buna bir çare. Çünkü biz bulamazsak İngiliz hükümeti hiç bulamaz. Çünkü on, bizim bilmediğimizi İngilizlerin bilme şansı yüzde sıfır. Bunu unutmayın. İyi bakın kendinize. Ama aynı zamanda çevremize de bakmamız lazım. Güzellik paylaştıkça güzelleşir.